Yeni bir videodan herkese merhaba. Tarihin derinliklerinden günümüze ulaşan gizemli yapılar, geçmiş uygarlıkların sırlarını hala taşımaya devam etmektedirler. Bugün birlikte tarihin tozlu sayfalarını aralayıp gizemleriyle bizleri büyüleyen 5 kadim yapıya yolculuk ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız Göbeklitepe. Günümüzden yaklaşık olarak 12.000 yıl önce Anadolu'nun Şanlıurfa bölgesinde inşa edilmiş, tarihin bilinen en eski tapınağı olarak kabul edilmektedir bugün. Bu yapı devasa T biçimli taş sütunlarıyla ünlüdür ve sütunların üzerinde tilki, yılan, akrep gibi çeşitli hayvan figürleri de işlenmiştir. Bu sembollerin anlamı henüz tam olarak anlaşılamamıştır ancak doğayla güçlü bir bağ ve ritüelistik amaçlara işaret ettiği de düşünülmektedir. Göbeklitepe'nin şaşırtıcı yönlerinden biri bu büyüklükteki taşların yazının ve tekerleğin henüz icat edilmediği bir dönemde nasıl taşındığı ve yerleştirildiğinin bilinmemesidir. Araştırmacılar yapının astronomik olaylarla bağlantılı olarak inşa edilmiş olabileceğini ve belki de ilk insanların gökyüzünü gözlemlediği bir tür erken gözlemevi olduğunu öne sürmektedirler. Ayrıca Göbeklitepe'nin bölge toplumları için önemli bir spiritüel merkez ve ortak tören alanı olarak kullanıldığına dair inançlar da bulunmaktadır. Kazılar devam ettikçe yeni tapınakların ve farklı katmanların ortaya çıkması Göbeklitepe'nin sırlarının henüz tam anlamıyla açığa çıkmadığını bizlere göstermektedir bugün. Bu da yapıyı insanlık tarihinin en önemli arkeolojik keşiflerinden biri haline getirmektedir. İkinci durağımız ise BüyükPiramit. Mısır'ın Gize platosunda bulunan BüyükPiramit yaklaşık olarak 4500 yıl önce Firavun Kufu ya da Keops adına yapılmış dünyanın 7 harikasından günümüze ulaşan tek yapı olarak karşımıza çıkar. Yapımında kullanılan devasa taş blokların ağırlıkları 2 ila 70 ton arasında değişir ve mükemmel bir matematiksel hassasiyetle hizalanmışlardır. Piramidin tabanı neredeyse kusursuz bir kare olup yönleri tam olarak kuzey, güney, doğu ve batıya bakar.
Piramidin içerisinde karmaşık odalar ve tüneller sistemi yer alır. Kral ve kraliçe odası gibi bölümler halen gizemlerini korumaktadırlar. Ayrıca piramit içinde yeni yeni keşfedilen gizli odalar da mevcuttur. Yapının astronomik olarak Orion kuşağı gibi yıldızlara hizalanmış olması Antik Mısırların astronomiye olan ilgisini ve bu yapının belki de yalnızca bir mezar değil aynı zamanda astronomik gözlem merkezi veya takvim olarak kullanıldığı da düşünüle gelmektedir bugün. BüyükPiramit günümüz teknolojisiyle bile tam anlamıyla çözülemeyen inşaat yöntemleri ve taşıdığı sırlarla insanları büyülemeye devam etmektedir günümüzde. Üçüncü durağımız ise İngiltere. Biraz kuzeye doğru çıkıyoruz ve Stonehenge ile karşılaşıyoruz. İngiltere'nin Salisbury Ovası'nda yer alan ve gizemli taşlardan oluşan Stonehenge, yaklaşık M.Ö. 3000 ile 2 yılları arasında inşa edilmiş çok büyüleyici bir anıttır. Devasa taş blokları ve dairesel dizilimiyle dikkat çeken bu yapı tarih boyunca pek çok efsaneye konu olmuştur. Yapımında kullanılan taşların bazıları bölgeye yüzlerce kilometre uzaklıktan Galler bölgesinden getirilmiştir ve bu ağır taş blokların antik çağda hangi tekniklerle taşındığı ve yerleştirildiği konusu hala tam olarak açıklanamamaktadır. Stonehenge'in en ilginç özelliklerinden biri astronomik olaylarla olan ilişkisidir. Özellikle yaz gün dönümü ve kış gün dönümü gibi özel tarihlerde taşların belli açılarla güneş ışığını yakaladığı ve hizalandığı gözlemlenmektedir. Bu durum Stonehenge'in bir astronomik takvim ya da mevsimlerin döngüsünü gösteren sembolik bir yapı olabileceğini bizlere düşündürmektedir. Ayrıca araştırmacılar bu alanın dini ayinler veya ruhani törenler için kullanıldığını savunmaktadırlar. Çevresinde bulunan kalıntılar ve insan kemikleri yapının bir tür ritüel merkezi veya kutsal tören alanı olarak işlev görmüş olabileceğine de işaret etmektedir. Stonehenge'in bu tür törenler için seçilmesi ve kullanılması dönemin insanlarının doğayla ve gökyüzü olaylarıyla derin bağlarını gösteriyor olabilir. Bugün hala sırrını koruyan bu mistik yapı insanları cezbetmeye ve üzerine yeni teoriler üretmeye devam eden bir dünya mirasıdır bizler için. Stonehenge arkeolojik ve astronomik gözlemleriyle insanlık tarihinin en merak edilen anıtlarından biri olarak varlığını sürdürmektedir.
Dördüncü durağımız ise Şili açıklarında Pasifik Okyanusu'nda bulunan PaskalyaAdası. Yaklaşık 1000 yıl önce Rapa Nui halkı tarafından yapılmış dev Moai heykelleriyle ünlüdür. Volkanik kayalardan oyulan ve yüksekliği 4 ile 10 metre arasında değişen bu heykellerin bazıları 80 tona kadar çıkmaktadır. Heykellerin nasıl taşındığı hala tam olarak bilinmemekte. Ahşap kazıklar veya iplerle ayakta yürütülerek taşındıkları gibi çeşitli teoriler mevcuttur ve öne çıkmaktadır. Rapa Nui efsanelerine göre Moai heykelleri ataların ruhlarını temsil eder ve adayı korumak amacıyla okyanusa bakacak şekilde yerleştirilmiştir her biri. Gizemli hikayeleriyle Moai'ler dünyanın en etkileyici arkeolojik miraslarından biri olarak günümüzde de var olmayı sürdürmektedir. Beşinci durağımız ise PumaPunku. Bolivya'daki Tiwanaku yakınlarında bulunan PumaPunku yaklaşık 1500 yıl önce inşa edilmiş esrarengiz bir yapı kompleksidir. Kusursuz bir mühendislik harikası olan yapının taş blokları milimetrik hassasiyetle kesilmiş ve birbirine geçmeli bir şekilde tasarlanmış. Günümüz teknolojisiyle dahi zorlayıcı olan bu mühendislik başarısının nasıl gerçekleştiği bugün hala gizemini korumaktadır. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.